I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always
Not bıraktım kameraya, haberin olsun.
Virtüöz.
show up.
<laughs> Fake'in var mı bugün? Net.
Amatör Futbol TV'den selamlar. Yurdu maçındayız.
Cevizli Anadolu Küçükçekmece İdman Yurdu maçına geldik kardeşim. Liderle takipçisinin maçı. İdman Yurdu buraya namağlup geldi. Cevizli Anadolu'da ikinci sıradaki yerini sağlamlaştırmak, lidere de yaklaşmadan mutlak 3 puanla sahneye çıkacak. İnanılmaz derecede bir yağmur yağıyor. Yine soğuk bir İstanbul gününden sizlere selamlar. Takipte kalın arkadaşlar.
And so passionate. Every word I move so descriptive like an
Metin Hocam, öncelikle maç öncesi ne düşünüyorsunuz? Zorlu 90 dakika. Rakibiniz namağlup lider olarak buraya geldi.
Valla rakibimiz namağlup lider olarak geldi. Biz de ona göre hazırlandık. Yani buraya en son namağlup Yeniköy gelmişti. İyi oynamıştık, iyi mücadele etmiştik. Net bir skorla kazanmıştık. Bugün de inşallah yine iyi oynayıp, iyi mücadele edip net bir skorla kazanmak istiyoruz. İnşallah da kazanacağız.
Hocam siz bundan önce çalıştırdığınız takımlarda da şampiyonluklara abone bir isimsiniz. Birçok başarınız var. Nasıl görüyorsunuz takımın ahengini?
Vallahi şu anda onu bir Erok Spor'da yakalamıştı. 2 sene üstte elhamdülillah orada olmuştuk. Buradaki benzer bir ortam var. Hem yönetim açısından öncelikle, tesisleşme açısından. Burada öyle bir altyapısı hazır şu anda. Biz de onun üstünü doldurmaya çalışıyoruz. İnşallah puanlarla beraber ligi de istediğimiz seviyede bitiririz. Ve orada nasıl yakaladıysak burada da ben aynı şeyi yakalayacağımıza inanıyorum.
Başarılar diliyoruz hocam. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Hocam öncelikle Kartal'a hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Namağlup geldiniz buraya. Ne düşünüyorsunuz zorlu 90 dakika öncesi?
İnşallah aynı şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. İlk maç bayağı zevkli bir maç olmuştu Cevizli Anadolu'yla. Güzel bir maç olmuştu, yenmiştik. Bugün de inşallah zevkli güzel bir maç olur. Artık biz de bir an önce yani liderliğimizi perçinlemek istiyoruz. İşin doğrusu garantilemek istiyoruz. Bu sene biraz daha farklı galiba. Prosedür biraz daha, süre biraz daha farklı. Biz de ona göre işte bakacağız. Transfer yapabilirsek yapacağız. Takımı koruyacağız. Yani onun dışında işte dediğim gibi en önemli şey bir an önce tabii çıkıp birinciliğimizi garantilemek istiyoruz işin doğrusu. En rahat bir şekilde. Belki bu şu an 10 puan fark var ama ben hiçbir zaman 10 puan farkın rehaveti içinde değilim yani. Oyuncularıma da aynı şeyi söylüyorum. 8 puan varken de aynı şeyi söyledim. 10 puan varken de rehavete kapılmak yok. Aynı şekilde devam. Cevizli Anadolu da çok kıymetli bir takım. Onlar da bu sene bayağı emek verdi. İyi bir takım, beğeniyorum. Dediğim gibi inşallah güzel, zevkli bir maç olur. Hayırlısı.
Başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Eyvallah, teşekkür.
Fethi Gübilay, geçtiğimiz sezon takımın değişmez ismiydin. Bu sezonda talihsiz bir sakatlık yaşadın ve takımımızda zirve yarışında. Ne düşünüyorsun ligin geri kalan için, kendi durumun için?
İnşallah daha iyi olacağım. Bu hafta idmanlara başlamam bekleniyor. Ya tabii benden önemlisi takım. Takım ne kadar iyi olursa biz o kadar iyiyiz. O kadar başarılı sayılırız. Şu an içinde takım iyi gidiyor. Böyle bir silkelenme dönemi yaşadık ama bundan sonra kendimizi bulduk diyebilirim. Her şey çok daha farklı olacak, oluyor zaten. Bugün de inşallah yenmeyi düşünüyoruz. Çünkü bu takımı durdurabilecek bir takım varsa o da biziz diye düşünüyorum.
Peki sakatlığınla alakalı da bilgi vermek ister misin? Uzun bir süren bir sakatlık oldu senin için, kasık sakatlığı.
Evet.
Ya labrum yırtığı vardı kasığımda. Hatta bir tane daha yırtık buldular MR'da. İki yırtık olunca iyileşmesi uzun sürdü.
2 hafta sonra sahadasın.
İnşallah, inşallah.
Başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet kaptanım, ne düşünüyorsun?
Merhaba abi, hoş geldiniz. İnşallah güzel bir maç olur. Her iki takım adına da sakatlıksız, kazasız, belasız. Bizi izleyenlere inşallah güzel bir maç seyrettiririz. Öbür takıma da başarılar diliyorum. Kendi arkadaşlarıma da güveniyorum. İnşallah buradan kazanıp gideceğiz.
Sen yıllarca profesyonel liglerde forma giymiş çok tecrübeli bir isimsin. Kaptan ama hani yaşın sadece bir sayıdan ibaret olduğunu gösteriyorsun oynadığın futbolla, attığın gollerle. Bugün namağlup devam eder mi?
Abi biz zaten onun için geldik buraya. Kendi arkadaşlarımıza aktardığımız tecrübelerimizle. Bu biz namağlup olarak bu sezonu bitirmeyi temenni ediyoruz. İnşallah da öyle olur diyoruz. İlk sorduğun soruya da inşallah iyi bir örnek oluyorumdur amatör futbola.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Eyvallah. Başarılar kapı. Müthiş bir oyuncu. Çok başka bir seviye. Yürüyerek adam geçiyor. Çok baskılı. Bu yaşına rağmen inanılmaz tempolu. Tebrik ediyoruz kendisini.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
Enes, çok kısa alalım senden zorlu 90 dakika öncesi ne düşünüyorsun?
Hoş geldiniz öncelikle abicim. Ya bizim için zorlu bir maç. Biz hedefi olan bir takımız. Yani bu işin üstesinden geleceğimize ben sonuna kadar inanıyorum. Takım arkadaşlarıma güvenim sonsuz. Sezonun içinde bazı talihsizlikler yaşadık. Beklentimiz daha büyüktü ama ne olursa olsun bu işin üstesinden bir şekilde kalkacağız takım halinde. İyi bir maç olacak. Rakip de iyi bir takım izlediğimiz kadarıyla. Allah sakatlık vermesin. Allah yardımcımız olsun.
Başarılar diliyorum.
Kazasız belasız inşallah. Sağ ol abi.
Teşekkürler, sağ olasın. Kanka teşekkür.
Go, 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 yo, go.
Evet, gol makinesi Halil İbrahim Alan. Kardeşim, gol krallığını kovalıyorsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Eksik olma. Yani kovalamaktan ziyade takımın başarısı bizim için önemli biliyorsun. Ne kadar faydamız olursa da o kadar da mutlu oluyoruz tabii. Forvetiz, gerekeni yapıyoruz. Çok şükür de gidiyor bu aralarda. Öyle.
Balotelli'nin dediği gibi yani bir postacı postayı verince sevinmesine gerek yok. Ben de öyle.
Doğru demiş, doğru demiş, aynen. Yani yapacak bir şey yok. Defans hattımız sağ olsun. Mücadelesini yapıyor. Orta sahamız elinden geleni yapıyor. Takımdaki bütün arkadaşlarımız birlikte mücadelemize devam ettiriyor. Ben de bir nebze faydam oluyorsa mutlu oluyorum işte.
Başarılar.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ayağına sağlık, hoş geldin.
Evet Engincan, oldukça zorlu bir maç. Rakip lider ve namağlup lider. Ne düşünüyorsun?
Vallahi abi rakip önemli bir rakip. Namağlup geldiler buraya. Biz de iyi bir takımız. Kötü gidişatımız vardı. Son haftalarda toparladık. İnşallah o namağlup serisini bozacağız bugün.
Galip gelip hedefimize ilerleyeceğiz.
Sen geçen sene Galatasaray'la bala çıkma sevinci yaşamış bir oyuncusun. Bu sezonda bu takımın önemli bir ismisin. Hafif de bir sakatlığın var. Durum nasıl?
Abi şanssız sakatlık yaşadım. Sezonun başında yaşamıştım. Sonra tekrar yükseltti. Şimdi toparladım bir 20 günlük süreçten sonra. Tekrar takım arkadaşlarıma yardımcı olmak için hocamın süre verdiği müddetçe yanlarında olacağım bakalım.
Gol sözün var mı?
Var abi. Sana her zaman var biliyorsun.
Geçen seneki gibi atıp gelirim diyorsun.
Abi unutabilirim ama gol sevinçlerini biliyorsun.
Tebrik ederim kardeşim.
<laughs> Sağ ol abi, görüşürüz.
Başarılar. Yiğit Karataş. Bu sezon oldukça iyi bir performansın var takip ettiğimiz üzere. Ne düşünüyorsun Zorlu 90 öncesi?
Abi arkadaşlık güzel, her şey mükemmel. Kulübümüzdeki gerek başkanımız, gerek yönetimimiz, gerekse futbolcu arkadaşlarımız özveriyle çalışıyorlar. Allah'ın izniyle bugünkü maçımızı da kazanıp liderliğimizi devam ettireceğiz inşallah.
Sen komplike bir oyuncusun. Bazen sol bek oynuyorsun, bazen sol açık, bazen orta saha. Bugün neredesin?
Hocamız nerede görev veriyorsa abi orta sahadayız bugün.
Başarılar kardeşim.
Sağ ol abi.
Single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna.
Evet Özkan Hocam.
Kardeşim öncelikle buraya kadar geldiğiniz için futbol emekçileri için size çok teşekkür ediyorum. Allah sakatlıksız, kazasız, belasız bir maç oynayıp sonunu da güzel bitirmeyi nasip eder inşallah.
Sen şampiyonluğa alışık bir hocasın. <laughs> Yani bundan önceki takım çalıştırdığınız takımlarda da buna ulaştınız.
Estağfurullah. Eyvallah.
Nasıl görüyorsun? Bir öngörün var mı?
Valla bu ligin gerçekten iki kaliteli takımı şu anda sahada. İnşallah bu maçın sonunda tekrar konuşuruz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Eyvallah, kolay gelsin.
Evet. Dinamo'yu alabilir miyiz kaptanımı? Almadık, alamadık.
Ritmi kalbim çok düzensiz yaşamaktan
Alamadık. Yetişemedik. Çok iyi adam Arap. Sahanın içinde de tutulamıyor, dışında da tutulamıyor. Çok değişik bir oyuncu. Seni istiyorum ben Murat. <laughs> Evet Murat. Birçok takımın şampiyonluğunda en önemli isimsin. Bu bir aşikar, bir gerçek. Ne düşünüyorsun bu seneyle alakalı, takımla alakalı?
Ya öncelikle hoş geldiniz. Bu seneki girişimiz güzel başladık. Ardından biraz taraftarımızı üzdük ama inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç maçtır bir çıkıştayız. İnşallah bunu devam ettirip hedeflerimiz doğrultusunda inşallah önce playoff sonra şampiyonluğu hedefliyoruz.
Şampiyonluklarını bir yenisine eklerim diyorsun yani.
İnşallah.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok... Evet, Cevizli Anadolu'nun Dinamosu Emirhan'la beraberiz. Emirhan, ne düşünüyorsun zorlu 90 dakika?
İnşallah güzel maç olacak. İki takım da iyi takım. İyi olan kazansın. Evimizdeyiz, rahatız. Onların da mağlubiyeti yok. İnşallah bize galip geleceğiz. Onlara bir kırmızı bir tik işaretleriz ondan sonra. İnşallah hayırlısı olsun bizim için. Hadi sağ ol.
Başarılar diliyoruz. Teşekkürler. Virtüöz <laughs> Burak Çakır, ne düşünüyorsun 90 dakika öncesi?
Estağfurullah abi. Abi vallahi güzel maç olacak o kesin.
Yani yenmek için çıkacağız sahaya. Rakibimiz de iyi takım. Hayırlısı yani. Biz yenmek için çıkacağız sahaya.
Sen geçen sezon Gazi Mahallesi'nde son maçta kaybetmiştin üst ligi.
Aynen.
Bu sene burada havayı nasıl buluyorsun?
Ya geçen sene de benim için çok iyi bir sezondu. Takım olarak da gerçekten iyiydik. Bu sene de burada aynı havayı yakaladığımızı düşünüyorum. Hani takım istiyor, çok istekli. Çıkmak için her şeyi yapacağız abi, elimizden ne geliyorsa.
Başarılar dileriz kardeşim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Cemal abi, yıllardır sahanın içerisindesin. Çok heyecan dolu maçlara sahne oldu. Bugünkü maçla ilgili öngörün nedir?
Ya şimdi aslında bu heyecan hep var. Heyecan olmaz. Bu iş zaten yapılacak bir iş değil. Şimdi iyi bir maç olsun. İzleyenler de keyif alsınlar. Her iki takıma da başarılar diliyorum. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always.
Küçükçekmece İdman Yurdu'nun Alex ile beraberiz. Ne diyorsun Ramazan Çeri 90 dakika öncesi?
Eyvallah abi. İnşallah abi hayırlısı olur bizim için. Bakacağız. Çok iyi hazırlandık bu hafta. Bakalım, çok avantajlı durumdayız. Çok rahatız o yüzden. Allah yardımcımız olsun.
Sana gol sözünden önce fake sözü soracağım. Fake'in var mı bugün?
Net, net var abi.
Başarılar.
Eyvallah abim, sağ olasın.
Teşekkürler. Çok değişik fake'leri var. İrfan Can Kahveci gibi. Yani zaten ondan öğrenmiş herhalde. Öyle bir şeyler söyledi. Başakşehir'deyken İrfan Can'la berabermiş aynı takımda kardeşimiz. Ondan öğrendim abi diyor. Gerçekten inanılmaz bir yetenek. İzleyip göreceğiz bakalım yapabilecek mi?
Murat bomboş pas istedi, bayrak kalkmadı. Gole gidiyor Murat. Çevirdi. Doğukan karşı karşıya, Doğukan gol! Gol gol gol! %100! Hata yok. Bir top bende. Yakın yakın. Evet Eno! %100! Serbest vuruşlar.
Konuşmuştuk seninle, maçtan sonra görüşürüz demiştik.
Evet.
İlk mağlubiyeti tattırdınız. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok mutluyuz.
Çok zorlu bir maçtı.
Demiştim.
Konuş Sivaslı, konuş.
Demiştim yeneceğimizi. Allah nasip etti. Güzel maç oldu. Karşı takım da çok iyi. Lider bir takım. Ama o maç kuleye o kırmızıyı yazdırdık onlara. Ve çok mutluyuz.
Tebrikler kral.
Ayağına sağlık abi. Not bıraktım kameraya, haberin olsun.
Ne diyorsun ya? Başkanım çok zorlu bir 90 dakika galip ayrıldınız. Rakibinize de ilk mağlubiyeti tattırdınız. Ne düşünüyorsunuz? Kameraya not bırakmış. Bana mı? Kameraya not bırakmış. Merakla bekliyorum. Çok iyi bir futbol oynadın bugün. Kaçırdığın goller de vardı ama golünü de atarak kendini affettirdin.
Aynen öyle abi.
Ne düşünüyorsun?
Çok şükür abi ya, bu maçı kazanacağımızı biliyorduk zaten. Çalıştık ettik. Çok şükür kazandık abi. Ben de çok kaçırdım. Biraz kanser ettiler kenara ama çok şükür abi.
Ama takımın en golcü oyuncususun. Attığın gollerle de zirve yarışında taşıyorsun takımını. Ne olur bundan sonra kalan haftalar için?
Abi biz kaybetmeden yolumuza devam edeceğiz inşallah. Yolun sonu ballı inşallah abi.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet, çok güzel bir maç oldu. Biz Cevizli Anadolu Spor Kulübü olarak gerçek gücümüzü bugün burada gösterdik. Lige şampiyonluk hedefiyle başladık. İyi başladık. Şanssızlık, bazı maçlar neticesinde puanlar kaybettik. Kendimizi toparladık. Bir çıkış yakaladık. İşte rakibimiz de namağlup liderdi. Burada üstün bir oyunla yendik. Tabii ki her takıma da saygımız var. Ama biz gerçekten bu ligin takımı değiliz. Bal Lig'in takımıyız. Hedefimiz zaten Bal ve 3. Lig.
Aynı zamanda biraz önce de görüşmüştük sizle. Yönetiminizde kadın üyelerinizin olduğunu belirtmiştiniz. Onlara da söz vermek istiyorum. Onlar da bugün maçtalardı. Merhabalar. Siz de maçı izlediniz.
Merhabalar.
Ne düşünüyorsunuz takımınızla ilgili?
Evet. Çok güzel bir maçtı. Emeklerinin karşılığını aldılar bu maçta. Tabii hedefimiz şampiyonluk. İnşallah şampiyon olmak istiyoruz.
Siz de yönetimdesiniz diye soruyorum. Haftaya transfer dönemi açılıyor. Yönetim olarak görüştünüz mü? Bir transfer düşünülüyor mu?
Görüşüyoruz. Görüşmeler devam ediyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Aynı şekilde bir yönetim kurulu üyemiz var.
Merhabalar. <chuckles>
Nasıl siz düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Maç çok heyecanlıydı, çok keyifliydi. Hani, başkanımın dediği gibi başta biraz kötü bir süreç yaşadık ancak iyi toparladı. Takımımıza inanıyoruz. Zaten hedefimiz Bal Ligi. Oraya da çıkacağımıza da inanıyoruz. Arkadaşlarımıza da inanıyoruz. Umuyorum da çıkacağız. Daha da güzel olacak.
Biz genelde erkekleri görürüz yönetimlerde ama Cevizli Anadolu olarak kadın yönetim kurulu üyeleri de fazla. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Ya, biz 3 yıldır yönetimi devraldık. Yönetimi devraldığımızdan beri de kadınlar olarak içindeyiz. Daha da içinde olmaya da çalışıyoruz aslında. Kadının girdiği her yerin daha da güzelleştiğini ve daha da başarı geldiğine inanıyorum ben. Başkanımız da öyle inanıyordu zaten. Kadınların çok pozitif etkisi var takıma. Umuyorum daha da olacak.
Başarılar diliyoruz. Teşekkürler. Çocuğunuz sanırım.
Evet, oğlum.
Küçük Bey, gelir misiniz size ufak bir Maçla ilgili, Cevizli Anadolu ile ilgili size de senden de yorum alalım.
<chuckles>
Çok eğleniyorum burada.
Büyüyünce yönetime katılmak istiyor musun? Futbolun içinde olmak istiyorsun.
Evet. Büyüdüğümde futbolcu olmak istiyorum.
Sonra da yönetimde.
Evet.
Başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Annemin izinden gitmek istiyorum.
Bu kardeşimiz de aynı şekilde
Yöneticimizin oğlu.
Evet.
yöneticimizin oğlu. Sen de
Yani çok zevkli bir maçtı. Hakkımızla kazandığımızı düşünüyorum.
büyüdüğünde yönetim kadrosunda yer almak istiyor musun?
Evet, istiyorum.
Babadan oğula geçen bir serüven.
Evet, evet, evet.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Başarılar.
Evet.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Evet Furkan, mağlup ayrıldınız deplasmandan. Ne düşünüyorsun?
Aslında iyi hazırlanmıştık. Sezon başından beri de iyi ilerliyoruz. Puan farkını da açtık. Bugün bir kaza oldu ama ben yine puan farkını açıp şampiyon olacağımızı, klasmandan da bala çıkacağımızı düşünüyorum. Bugün kötü bir oyun sergiledik ama bundan sonra böyle olmayacak.
Bir rehavet mi vardı takımda? Ne düşünüyorsun?
Aslında rehavet yoktu. Geçen hafta da iyi bir oyun sergilemiştik. Bugün artık hava şartları mı diyeyim, takımın psikolojik durumu mu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ama bir sürü faktör birleşti. Maalesef galip gelemedik, puan kaybı yaşadık. Ama böyle ilerlemeyecek. Eski oyunumuza döneceğiz. Haftaya daha güzel olacak inşallah.
Başarılar diliyoruz. Teşekkürler kardeşim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol. Evet Özkan Hocam, maçtan önce görüştük.
Vallahi aslında eyvallah.
Maçtan sonra da görüşelim dediniz.
Aslında bu galibiyetten daha çok bu ligde varoluşun bir sesiydi aslında. Bütün oyuncularımızın, teknik ekibin, başkanından yöneticisine, bize buraya desteğe gelen herkese çok teşekkür ediyoruz. Herkesin eline, emeğine, ayağına sağlık diyoruz.
Başarılar diliyoruz. Evet Doğukan, bugün kilidi açan isimdin. İlk golün sahibisin.
Evet abi.
3 puan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi. Öncelikle maçın başından sonuna üstün oynayan taraf bizdik. Hak ettiğimizi düşünüyorum. Rakipte de arkadaşlarımız var. Onları da tebrik ediyorum. Kalan süreçte başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ olasın. Evet, bize göre maçın yıldız ismi Abdülsamet'le beraberiz. Maçı takip edenler de aynı düşüncedelerdir. Çok iyi bir oyun oynadın. Hem savunmada hem hücumda, bir de bunu golle süsledin. Ne düşünüyorsun?
Kazandığım için mutluyum abi. Kazandığımız için. Vallahi bir hafta boyunca emek verdik. Bu maç için hazırlandık. Mutluyum.
Çok güzel bir gol attın. Gol için orta yaptı, gol oldu diyorlar ama sen ne düşünüyorsun?
Abi orada kaleci önde gördüm. Kaleye vurdum yani. Gol oldu. Yani ondan dolayı da ayrıca mutluyum. Ama önemli olan kazanmaktı.
Bu temiz ayaktan anca öyle bir şut çıkar diyorsun.
Estağfurullah abi.
Teşekkür ediyoruz kardeşim. Çok sağ olasın.
Sağ ol abi. Ayağına sağlık.
Buz gibi bir havada bir maçın daha sonuna geldik. Evet Erdem, maçla ilgili kısa bir yorumunu alalım.
Bu. <laughs> Gerçekten hava çok soğuktu kardeşim. Çok da güzel bir maç oldu. İki takımın da ayağına sağlık. Çekmece İdman Yurdu ilk mağlubiyetini aldı Cevizli Anadolu karşısında. Cevizli Anadolu gerçekten iyi futbol oynadı. Bugün kaçırdığı goller de vardı. Skor daha da farklı olabilirdi. Bundan sonraki maçlarda tabii ki Çekmece İdman Yurdu'nun çok büyük bir avantajı var rakiplerine karşı.
İlk 3 sıra için ama onlar namağlup tamamlamak istiyorlardı. Bugün bu seri burada sona erdi. Kalan maçlarda tüm takımlara başarılar diliyoruz. İlerleyen günlerde daha soğuk havalar, daha yağmurlu ve karlı havalar olacağını düşünüyorum. Daha zorlu şartlarda mücadele edecek futbolcular. Allah onlara da kolaylıklar versin. Takipte kalın. Hadi.